Dur bay.
O şöyle.
He.
Şimdi o zamanlarda e, bu Karaman tarafına giderdik ya.
Hı.
Oralarda biraz arpa kısaldı. Arpa kısaldı, Akşehir'e gittim.
Hı.
Akşehir'e gittim. Baktım nemli şekilde arpalar var esnafta.
Zit sattı, çirik sattı, yumurta.
Orta yeri şişkin, iki tarafı kısa.
Şey kalmamış.
Ya bu arpa ne biçim arpa diye sorardım bunlar. Buna biz altı gram deriz dediler.
Altı gram.
Altı gram.
Altı gram. He.
Onun kellesi buğday kellesi gibi olur. Yani o da çomak arpaymış.
Çokmak, çokmak
He.
Çomak arpa.
Bizim
Şimdi buğday gibi her yandan.
Orta yeri şişkin
bizim buralarda yok o arpadan göç görmediniz.
yok. Karaman onu bilmez.
He.
Birinde arayı arayı bu ziraat arpasını buldum. Oradan bir sekiz on ton öyle bir arpa aldım.
Hı.
Nakliye geldi sıra. Öyle gezerken Gezlevli o Topal Ramazan denk geldi.
sekiz on ton mu? sekiz on ton.
He.
O pilotun kaynatası.
Evet.
De, dedem köylü, Karaosmanoğlu orta arabaları.
O kadar arpayı ne yapacak?
Onlara dedim ya şu benim bir kira var, bunu kaç para götürürsünüz filan. Gezlevi'ye gideceğiz gayrı. Dedi altmış kuruş derin dedi. Kilosu.
altmış kuruş çok para.
Çok para tabii.
He.
Halbuki hububatın götüreceği beş lira dört lira.
Senin kiloda kazanacağın senin kiloda kazanacağın kaç lira ki?
Kaç kazanmaz ki.
He.
Ondan sonra sen bir git dedim. Gezerken biri denk geldi. O da yük ararmış. İzmirliymiş adam. Dedim ya şöyle şöyle benim bir yük var. Gider misin dedim. Konya'ya gideceğim. Gideriz dedi adam. Ondan sonra şimdi dedim. Konya'ya kadar kaç kilometre sor öğren dedim. Sonra yolda münakaşa etmeyelim. Onlar ötesinde yüz otuz kilometre e, devlet yolu var dedim. Asfalt yok o zamanlarda. Karayol ama Hadime gelinceye kadar karayol muazzam.
Ha.
Onlar ötesinde de bir on dört kilometre köy yolu var dedim.
Gezde Gezdevi'yi tarif ediyorsun galiba.
Burada tabi taş var, kasis var, rampa var dedim. Adama fazlasıyla anlattım.
Hmm.
Her adam bunu konuşmaz öyle. Onu konuşmaz ama yolda gelirken al bir kavga. Ondan sonra peki arkadaş dedi. Taşı, kasisi, rampayı kabul ettim dedi adam. Araba yola sığar mı dedi.
Sekiz e, tonluk bir e, bebeceymiş. Takviyeli.
Hmm.
Arabada. Araban yola sıkar dedim. Yalnız dedim bir yerde bir e, viraj var. Orada iki manavra döneceğim dedim. İki manavra yapacağım.
Hmm.
O da Karabük'ten aşağıda bir yer var. Keskin bir yer var. Bahçelerin içinde araba manavra yapmadan dönemez.
Evet.
Dönemez. Orada iki manavra yapacağım.
Oyna
Peki onu da kabul ettim dedi. Şimdi kaç para kira söyledi.
Dilen dilen.
Gayrı Konya'ya kadar kaç kilometre sonra öğrendik ya. Sormuş, öğrenmiş. Arkadaş dedi. Sekiz kuruş ver dedi.
Sekiz kuruş.
O adam altmış kuruş ister. O, o sekiz kuruş ister.
Vay yavrum. Bir de bu tanımadığın, bilmediğin bir adam.
Tabii canım.
O da hemşerin.
Hı. Şimdi ya şimdi uzatmayalım usta dedi.
Hı.
Bunu altı kuruşa sardı.
Hı.
Peki sardım dedi.
Beni oynaştı diyor.
Altı kuruş.
E ama sen de sekiz kuruş demiş, iyice indirmişsin baba.
Ya fazla götürmez ki. Kazanacağın zaten senin onda üç kuruş dört kuruş.
Yo, ha sen de şey diyorsun yani.
Ee, e tabi.
Normal yani.
Hububat, hububat fazla götürmez.
Sekiz kuruş da fazla gibi geldi. Sen de altı kuruşa indirttin.
Tabi. Tabi.
Bunun arı
Anca kurtar zaten.
Hmm.
şey,
Onun öyle acemisi olsa çıkamam içinden.
Evet.
Nihayet Hadim'e geldik.
He bakın. Evet.
Hadim'e geldik. Güz günü.
Hı.
Güz günü ortalık biraz çizelmiş. Hava yağmış. Hadim'de dediler ki ya yolda yağarsa rezil olursunuz, yatın sabah gidin dediler. Hadim'de.
arabanın çadırı yok mu?
He?
Çadır yok mu?
Çadır olsa araba yolda gider. Yağış fazla olsa ne yapacak?
Ha,
Orada gideceğin dağ yolu.
üstünde yük ıslanırdı ondan diyor.
Üstünde yük, yükten başka. Araba yolda gider. Yol çamur olursa ne yapacak? Ondan sonra usta dedim, burada yatıp da sabah gitsek olur mu dedim adama. Olur dedi, benim için daha iyi olur dedi. Yolda rezil olmaktansa dedi, daha iyi olur dedi.
Hı.
Orada kalmaya karar verdik. İkindi. Bir hesap ettim. Arabanın kirasından bir on lira bir eksiğim var. Bir on lira eksiğim var.
Hı. Hı.
Orada e, Allah rahmet eylesin. Ne derlerdi o adama, bir şey derlerdi ya.
Mernekliydi herhalde değil mi?
Mernekli. Ee, neyse adamın ismi hatırımdan geçti şimdi. O adamı tarif ettiler. Evet ismini duydum mu adam. Vardım selam aleyküm aleyküm selam. Dedim benim dedim bir on lira ihtiyacım var dedim. Ee, şu saat sende kalsın. Bu on lira şey, saati parayı kim gelirse ona verin dedim.
Evet.
Adama. O zaman adam dedi ki o saat de revi cep saati.
Hmm.
Revi cep saati bunun şartlarına göre iki milyar. Saatin de kıymetini iyi biliyor adam.
Hmm.
Aldığım para on lira olacak. O zaman adam dedi ki arkadaş sen nerelisin dedi.
Hmm.
Ben dedim Dolhanlarlıyım dedi. Arkadaş parayı şey, saati koy cebine dedi. Bir milyar ister parayı dedi. Benim fazla ihtiyacım yok dedim ya. Benim paraya ihtiyacım yok. Bana lazım olan bir on lira. O zaman ısrar ettim saatten koymadı adam. Kaç para istersen al dedi.
Belki
O da neden? Hadem'in köylerinde bizim köyü tek tutarlardı. Böyle alışveriş üzerine.
Hmm.
alışverişini düz,
Dürüstlüğü üzerine.
Hmm.
düzgün
Gerez gezle olsun da verilen bak bana. Verilen hadi bana al bakayım. Kuruş alamam. Ondan sonra adama ısrar ettim.
Orayı keseceğim ben.
Gel saat kalsın diye.
Ne bu şey?
Alamadı.
Hmm.
Kameraya çekiyor ya, o Gezlevli'yi
Alamadı saati.
İyi.
söyle, kameraya çekiyor ya.
Neyse yattık.
Gezlevli'yi söyleyince şey yapıyor.
Yattık sabah oldu.
Ya,
Orada bir çay mayı içtik miydi bilmem içmedik mi.
Kameraya çekmedi, ne bileyim ben de paylaşacağım diye.
Hatırımda yok. Oradan çıktık. Yola devam ettik Gezlevi.
Hmm.
Vardık o dediğimiz yerde bir manavra yapmak zorunda kaldı.
Evet.
Benim konuştuklarımın hepsi sağlam. Öyle aç yatıp da sofraya görmeye bakma. Onları anlatmasam orada bir kavga.
bunun zamanında sevmeyen her
Hmm.
Nihayet oraya vardı iki manavra döndü adam.
yerde gezdiğini kalede sevmeyen yoğurt.
İndik aşağıya. Yük indirmeye başladık. Yük indirmeye başladık. Arkadaş dedi. Ben dedi kırk senelik şoförüm dedi. Böyle hayatımda böyle bir doğru konuşan adamı görmedim dedi. Yolun durumundan fazlasını izah ettim çünkü.
Hmm.
İzah etmek zorundasın zaten. Alışveriş için.
Ondan sonra öyle mi öyle? Şu dedim yirmi beş otuz lira da sana hediye olsun o zaman dedim. Kirasından fazla otuz lira para verdim. Adam öyle dedi çünkü.
Sonra fazla para ver.
Güle güle ayrıldı gitti adam.
Hmm.
Ne olursa olsun gelişe göre gidiş olur.
Tabii tabii aynen.
Allah.
Aynen.